Sayın seyirciler, Bursa'da 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda e-spor etkinliği düzenlendi. 500 e-spor oyuncusundan oluşan 100 takım kıyasaya yarıştı. Sporcular Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'a doğum günü sürprizi de yaptı.
E-spor etkinliğinde oyuncular kıyasıya mücadele verdi. Bursa Büyükşehir Belediyesi 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda e-spor etkinliği düzenledi.
Güzel bir etkinlik. Biz de finale kadar kaldık. Oynuyoruz, geriye düştük. Devam edeceğiz.
Evet, heyecanlı şu anda. Maçta neredeyse kafa kafaya gidiyor. Devamını bekliyoruz.
Takımıma güveniyorum. Takımım gayet güzel, başarılı. İnşallah bundan daha çoğunu yapmayı planlıyoruz.
Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe 100 ayrı takımdan 500 e-spor oyuncusu katıldı.
Gençler Gençlik Bayramı'nı e-spor müsabakasında yaşadı. Bir yanda arkadaşları onları heyecanlı bir şekilde beklerken diğer yanda e-spor oyuncuları heyecanlı oyunlar oynadı ve müsabakalar nefes kesti.
Aslında biz belediye olarak 365 gün gençlerimizi önceliyoruz ama özellikle de 19 Mayıs çerçevesinde 14-22 Mayıs tarihleri arasında yaklaşık 9-10 günlük çok yoğun bir gençlik programlarımız var. Mümkün olduğunda da çeşitlendiriyoruz. Evet, o klasik valilik nezdinde yapılan, Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle yapılan programlarımızı yaptık ama işte Büyükşehir Spor Festivali bu hafta içerisinde, münazara turnuvaları, TYT, tekrar kampı, sokak basketbolu, konserler, farklı konserler. Şu an halihazırda devam eden yaklaşık 15 bin kişilik bir konserimiz de var.
Sporcular 2 gün önce doğum günü olan Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'a da pasta sürprizi yaptı.